Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Manyas ilçesinin Koçoğlu köyündeyiz. Koçoğlu köyünde yüz otuz yedi ada yirmi beş parsel, beş dönüm satılık bir tarlamızın çekimini yapmak için şu anda buradayız. Şu an bulunduğum yer burası resmi kadastro yolu ve tarlamız buradan başlıyor. Tam kare şeklinde beş dönüm satılık arazimiz. Yol bu şekilde arazinin yanından devam ediyor. Bakın şimdi size burada bir gölet var. Sulama göleti. Onu bir buradan göstereyim. Şu karşıda Koçoğlu köyündeki sulama göleti var. Sulama göletinin az ilerisinde olan bir tarla burası. Bakın etrafımızdaki arazilerde tarım yapılıyor. Hayvancılık yapanlar var. Şöyle traktörleri falan görüyorsunuz. Böyle dönüyorum. Arazimiz burası. Arazimiz çok uygun fiyatlı bir yer. İçerisi ağaçlık olmuş durumda. Çünkü yıllardır kullanılmayan bir arazi burası. Bakın burası orman değil, tarla. Şahsa ait müstakil bir parsel. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün parsel sorgulama ekranına yüz otuz yedi ada yirmi beş parsel Manyas Koçoğlu diye yazarsanız yerin konumunu, şeklini çok rahat bir şekilde görebileceksiniz. Tarlanın başından itibaren dümdüz. Bakın böyle bir arazi. Buradan sonra da hafif bir eğim var. Dik bir eğim yok. Yerimiz bu şekilde. Balıkesir il merkezine yakın bir konum. Haritadan ölçüp merkeze uzaklığını ben ekrana yazıyor olacağım. Bu şekilde tarlamız. Ağaçlık olan kısım tarlanın girişinde, bu kısımlarda öyle ağaç yok. Sadece otlar ve çalılar var. İşlenmediği için toprak. Karşısı şöyle uçsuz bucaksız orman manzaralı. Hakim ve tepe bir noktada. Bakın köyün merkezi de şuradan gözüküyor. Şöyle göstereyim ben size köyün merkezini. Koçoğlu köyünün merkezi de tam karşımızda. Çok yakın bir konuma kadar biz araçla rahat bir şekilde geldik. E, son altı yüz metreyi yürümek zorunda kaldık. Hava yağmurluydu geçtiğimiz pazar. O yüzden arabayı bıraktık. altı yüz metre yürüyerek geldik. Ama yaz şartlarında araçla yerin yanına kadar gelinir. Yere malzeme dökerseniz kış şartlarında da rahatla araçla gelirsiniz. Hem yatırıma hem kullanıma, hayvancılığa, fidancılığa, küçük bungalov, e, tiny house koymaya uygun bir yer. Ben yerimizin fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmında bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.